Şimdi bunları temizledim. Şu an tertemiz oldular. Bakın şunlara tertemiz. Su, sudan işlemden geçirdim. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Mustafa vardı bizim sınıfta eskiden. Yani sen zannetme bizim sınıftaki Mustafa. Yeni sınıfımızdaki. Öyle bir çocuk var. Öyle bir çocuk değil. Böyle tanıdığı, en sevdiğim, çok sevdiğim bir arkadaşım. Şimdi bunları takacağım, yağlayacağım. Sen istediğin gibi yapacağım. Magic Cube. Magic Cube bu da. Manyetik gibi hissi var. Sarı, turuncu, yeşil. Sarı, turuncu, yeşil. En azından nasıl takacağınızı görürsünüz. Sarı, turuncu, yeşil nerede? Sarı, turuncu. Oğlum benimkiyle parçaları her şey aynı gibi de aslında şey. Ne diyeyim de. Ne diyeyim bilmiyorum. Benimkiyle aynısı gibi. Sarı, turuncu, yeşil. Acaba makinede mi unuttum sarı, turuncu, yeşil? He, burada. Sarı, turuncu. Tabii çamaşır makinesine atmadım. Abartmayın. Beyaz da birazcık sıkı, onu da gevşetelim. Biraz. Evet, tornavidayı şuradan alalım. Makas yapmayın, eritiyorsunuz bu arada. Tamam, yeter. Çok gevşetmeyelim. Bir, bir de bunu makasla yapmayın bu işi. Diğerini mahvedersiniz. Bakın. Taktım. Beyaz, yeşil. dört, dört D, üç D sınıfındaki değil, dört D, D şubesindeki, G şubesinde. Taşındık, o yüzden yeni okula geçtik. Yanlış anlama Mustafa. Ben mi bozdum onu ya deme. İzleyebilirsin videoları. Beyaz, sarı, yeşil nerede? <sighs> Nerede? Bu arada o düşürüyorum. Yok, beyaz, sarı, yeşil. Beyaz, sarı, yeşil. Beyaz, sarı, yeşil. Beyaz, sarı, yeşil. Dur. Buradan beyaz, kırmızı. Beyaz, sarı. Durun ya. Bir tane dur sen de Mustafa, bekle bir. Acaba şeyde mi unuttum? Lan bebek. Lan bebek, bırak onu, bırak. Lan Azem diye bir çocuk geldi de o aldı. Ben almadım. Ha, bulmadım, makine değilmiş. Demek ki beyaz, yeşil, sarı. Sarı, beyaz, yeşil, sarı. Beyaz, beyaz, sarı. Aa dur dur. Beyaz, kırmızı. Dur, renk şeması yanlış. Hata yaptım ya. Beyazı gevşeteceğim, beyazı. Beyaz ile sarı yan yana olmaz. Beyaz ile turuncu yan yana olur. Çıkar.
Şimdi fark ettim ya. Bu arada bunları ben yapabiliyorum da. O sarıların falan yerlerini değiştirmişim. Renk şemasını biliyorum diye bilmeden iş yaptım. Sarı turuncu. Sarı turuncu. Tamam. Beyaz yeşil. Kaç dakika bu? Daha üçüncü dakika. Beyaz yeşil bulmalıyım. Aa, beyaz turuncu fark etmez. Beyaz mavi.
Yemek saati
Yeşil mavi.
Gideceğiz yemekten sonra.
Nereye?
Aziye bırakacağız, oradan da iki dakika parkura geçeceğiz.
Tamam da bir beni bekleyin. Şu Mustafa, şu Mustafa'nın küpünü yapayım anne. Söz verdim çocuğa. Beyaz turuncu mavi. Videosunu atıyorum çünkü şu an videosunu çekiyorum. Eh. Azem diye misafirimiz var, o merak ediyor küpleri o da. Herhalde büyüyünce senin gibi olacak Mustafa, Fatih. Mustafa ile Fatih küp. Yine aynı sorun. Demek ki demek ki turuncu yeşil. Demek ki böyle olduysa beyaz ile turuncunun yeri değişmeli. Tamam, beyaz sarı. Sarı turuncu olmaz o zaman.
Mercimek çorbası değil mi?
Turuncu yeşil. Tamam, yerini değiştireyim, turuncu kırmızı. Kırmızı ile turuncu yan yana olmaz. Sarı turuncu. Sarı ile turuncu yan yana oluyor mu? Oluyordu.
Lan Şafak.
Beyaz sarı. O zaman beyaz turuncu yeşil. Acaba olur mu? Beyaz. Şu yeşil. Bu da uymuyorsa demek ki renk şemasında bir sorun yapmışım. Evet. Neyle nelerin rengi değişimi?
Tencere güzel.
Şimdi ben bunun renk şemasını bir düzelteyim. Bekleyin. Ben bunun renk şemasını bir çözeyim, bekleyin. Kapatıyorum videoyu. Part üç.